Anınca gönlüme ışıklar saçar. Kader defterine bir yol göz attım. Hayatı meşgale zora yazılmış. Hakka tabi oldum, batılı attım. Gördüm ki hak yanda, batıl bozulmuş. Elhamdülillah. Direksiz gök kubbe yapmış durdurur. Dünya durur, ay güneşi döndürür. Ta ervahtan Rabbim emir buyurur. Çeşit çeşit haritalar çizilmiş. Öyle bir mimar ki tektir planlar. Denizler, karalar, yeşil ormanlar. Mümkün değil insan aklı bunu anlar. Yüce dağlar sıra sıra dizilmiş. Selefi mümin Kur'an'ı açar. Tilavet edenin günahı geçer. Anınca gönlüme ışıklar saçar. Meğer Rabbin nuru onda süzülmüş. Celle Celaluhu. Aşık Selefi.